Zihin okuma, uzun yıllar boyunca bilim kurgu romanlarının, filmlerin ve fantastik hikayelerin konusu olmuştur. İnsan düşüncelerinin bir başkası tarafından doğrudan anlaşılması fikri hem büyüleyici hem de tedirgin edici. Ancak bugün nörobilimdeki ve yapay zeka teknolojilerindeki gelişmeler bu hayalin artık bilimsel bir ihtimal haline geldiğini gösteriyor. Peki gerçekten bir insanın zihnini okuyabilir miyiz? Eğer mümkünse bu teknolojiler etik ve toplumsal açıdan ne gibi sonuçlar doğurur? Zihni okumak derken ne kastettiğimiz oldukça önemli. Buradaki zihin okuma genellikle kişinin içinden geçen düşünceleri, niyetleri ya da algılarını dış bir gözlemciye iletebilecek bir sistem kurma anlamına geliyor. Bunun ilk adımı ise beynin elektriksel faaliyetlerini anlamak ve çözümlemek. Beyin, nöronlar arasında elektriksel sinyallerle iletişim kurar. Bu sinyaller belirli örüntüler oluşturur ve belirli düşünce veya duygularla ilişkilidir. EEG, fMRI gibi tekniklerle bu örüntüler ölçülebiliyor. İşte bilim insanları da bu verileri analiz ederek zihinsel süreçlerin dışa aktarılabileceğini düşünüyor. Son yıllarda yapılan bazı çarpıcı araştırmalar bu konuda gerçekten büyük adımlar atıldığını gösteriyor. Örneğin 2023 yılında Texas Üniversitesi'nden bir araştırma ekibi fMRI taramaları ve yapay zeka modelleri kullanarak insanların içinden geçirdikleri cümleleri yazılı metne dönüştürmeyi başardı. Daha sonra yapay zeka modeli bu beyin aktivitelerine karşılık gelen cümleleri %50'ye varan doğrulukla tahmin etti. Benzer şekilde Neuralink şirketi beyin bilgisayar arayüzleri üzerinde çalışıyor. Amaç beynin sinyallerini doğrudan dijital komutlara çevirerek felçli bireylerin bilgisayarları ya da robotik kolları kontrol etmesini sağlamak. Bu teknoloji ilerledikçe sadece motor hareketler değil, düşünsel içerikler de aktarılabilir hale gelebilir. Zihin okuma sadece kelimelerle sınırlı değil. Japonya'da ATR Computational Neuroscience Laboratories tarafından yapılan bir deneyde deneklerin beyin taramaları kullanılarak izledikleri görseller yaklaşık olarak yeniden oluşturuldu. Yapay zeka beyin aktivitelerine bakarak hangi görselin izlenmiş olabileceğini tahmin etti ve sonuçlar şaşırtıcı derecede gerçekçiydi. Nörobilimciler artık bazı duyguların da beyin aktiviteleriyle eşleştirilebileceğini gösteriyor. Örneğin korku, heyecan, hayranlık gibi hislerin beyinde tetiklediği örüntüler belirlenebiliyor. Bu da kişinin ne hissettiğini dışarıdan anlayabilecek sistemlerin geliştirilmesine kapı aralıyor. Bu gelişmeler ne kadar heyecan verici olsa da etik ve mahremiyet açısından ciddi sorunlar gündeme getiriyor.
Eğer düşüncelerimiz dışarıdan okunabilir hale gelirse bireysel mahremiyetin sınırları nerede çizilecek? Bazı uzmanlar bu teknolojilerin düşünce suçunu somutlaştırabileceğini, insanların henüz dile getirmedikleri düşünceler yüzünden yargılanabileceklerini öne sürüyor. Bu durum George Orwell'in 1984 romanındaki thought crime kavramını anımsatıyor. Ayrıca kişinin rızası olmadan beyin aktivitelerinin izlenmesi ciddi insan hakları ihlallerine neden olabilir. Henüz düşünülmekte olan bir fikir ya da bastırılmış bir duygu, kişinin kişisel alanının en mahrem kısmıdır. Bu tür verilerin üçüncü kişiler tarafından ele geçirilmesi, kişisel mahremiyetin mutlak bir ihlali anlamına gelir. Zihin okuma teknolojileri tıpta devrim yaratma potansiyeline de sahip. Örneğin konuşma yetisini kaybetmiş bireylerin düşüncelerini yazarak ifade etmelerine olanak sağlayabilir. Otizm spektrumundaki bireylerin içsel dünyalarını anlamak için de bu teknolojilerden faydalanılabilir. Ancak öte yandan bu tür sistemlerin devletler ya da şirketler tarafından gözetim amacıyla kullanılma riski de bulunuyor. Beyin verilerinin reklam, pazarlama veya propaganda için kullanılması gibi senaryolar distopik geleceklerin kapısını aralıyor. Bugün için tam anlamıyla düşünceleri okuyabilen bir teknoloji henüz yok. Ancak yapılan çalışmalar bu hedefe doğru büyük adımlar atıldığını gösteriyor. Nörobilim ve yapay zekanın kesişiminde ortaya çıkan bu yeni alan insan zihni hakkında daha önce hayal bile edilemeyen bilgiler sunabilir. Ancak her teknolojide olduğu gibi bu gücün nasıl ve kim tarafından kullanılacağı çok daha önemli hale gelecek. Zihin okuma teknolojisi bir gün mümkün olduğunda belki de en çok kendi düşüncem gerçekten bana mı ait sorusu üzerinde durmamız gerekecek. İçeriklerimizi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.